Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte normal bir günle karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle tanıtayım. Hiç aslında biliyorsun. O Emir.
Ne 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 Fon müziği veriyorum.
Emir küçük kardeşi. Şu benim gerizekalı arkadaşım.
Dı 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 dın, dın dın
Emrah.
Hi guys.
dın.
Emrah çek.
Ha na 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 na.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Hemen.
Merhaba. Videoda ne yapacağız?
Oscar baby.
Siz gidin şu taraflara doğru bir gezin.
Aynen.
Emir. Emir.
Lan siz üçünüz gidin şu taraflara doğru bir gezin.
Ne alaka? Neden abi?
Evet arkadaşlar. Demirhan zannediyor ki bir, bir günlük vlogdayız.
Gelsene Efe kanki.
Fakat kendisi bir kışkırtmanın içinde.
Malın haberi yok. Aynen.
Kendisi bir kışkırtmanın içinde. Tabi bilmiyor bunu. Hadi başlayalım o zaman şu kışkırtmaya. Lanet olası kışkırtmaya. Bay bay. Gel.
Ne oldu kanka? Sarı topu.
Evet, kamerayı unutuyorum. Evet, vloga başladık.
Ama burada basket topu var. Aferin.
Bu ne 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 Emir. Emir bize kendini tanıt.
Emir. Hayır, ağzına sokmak yok.
No eyes.
Evet, al bakayım şunu biraz.
Kardeşim.
Ya da bak şuraya koyalım.
Ayıpsın.
Yok. Kanka bunu bir yere sabitleyelim ya.
Neye deliriyorsun oğlum Efe?
Ya burası en iyi yer ya.
Kafayı mı sürdün oğlum? Kafayı yiyeceğim kafayı. Ne bakıyorsun lan? Ölüm mü istiyorsun, ölüm mü?
Annemler geldi, çıkalım.
Ha, ha.
Oraya.
Evet arkadaşlar. Bir günlük vlog devam ediyor. Şurada Demirhan. Kanka sen buraya otur bence bak. Arkadaşlara gözükmüyorsun.
Ben yönden memnunum.
Ben de memnunum kardeşim yani.
Vurmanın amacı neydi?
Ya ben vurmadım ki.
Oha lan ne biçim şaplattı beni.
Uy. Arkadaşlar ben mi vurdum?
Ben ablam.
Uy.
Kimse vurmuyor oğlum.
Döverim bak.
Oğlum çocuk vurmuyor lan. Niye boşu boşuna tepki veriyorsun?
E şundan ne olacak ya? Şu kadar vurmuyor ki.
Alo. Alo.
Ay.
O yalnız.
Çocuk beni duymuyor ya.
Evet arkadaşlar, benim ayağım çok meşhurdur. Şöyle şimdi. Ayağım be ya.
Annem geldi mi?
Hey Emir. Emir. Yedin hemen Demir.
Hey Mahali, zombi Mahali.
Yok, o aşağıda gezmiyordu ya. Bizimle videoya katıldı.
Durayım mı dayını, abini, pardon dayını diyor.
Kameramanın canı sıkılıyor oğlum. Patlıyor oğlum kameraman.
Ha sıkıldım ya.
Şimdi
Artık yetti abi, canım sıkıldı ya.
artık şu kışkırtmaya başlayalım.
Bakayım su var yani.
Duymayanlar için tekrar söylüyorum. Şu lanet olası kışkırtmaya başlayalım adamım.
Gel oğlum. Atla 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 atla. Efe gel Efe. Efe. Efe koş Efe.
Kafama bakmayın.
Efe. Efe lan öldüm. Lan.
İnin lan aşağı, döverim bak hepinizi.
Ben zaten aşağıdaydım.
Kimin terli uçtu?
Ver lan onu.
Kafama bakmadınız değil mi arkadaşlar? Oh. Arkadaşımızın kemikleri kırıldı.
Ne vuruyorsunuz?
Abi başlatırım, ben bir şey yapmadım ya.
Ay.
Ya.
Kalk bakayım orada.
Yok abi, gerek yok abim.
Kalk kalk oradan kalk.
Abim, abim, abim. Hadi öldük beyler, eline bir şey aldı. Demir bir şey aldı eline.
Yok lan şöyle bir şey işte.
Arkadaşım ne?
Tamam, tam, tam, tamını göster, devam.
O ne kanki?
Aa, şöyle bir şey işte.
O çekiç bildiğin karnın çekici.
Eee karları çekici.
Aynen sana kar çıkarmıştım.
Aa, suyun şeyini almış, ucunu almış.
Aa lan demek ondan açılmıyordu.
Kanka ver ya su içeceğim.
Ver lan onu.
Aa sen bitti.
Efe, Efe, Efe koru beni.
Vallahi seni.
Kameraman koru beni. Kameraman.
Ben kameraman değilim ki.
Kameraman.
Aa.
Koru beni.
Ya oğlum bana niye atıyorsun?
Ey.
O top çocuğa gelsin ya da o, o ayağım buraya gelsin döverim seni.
Emrah ne yapıyorsun orada? Emrah tut.
Ne yap?
Ananı.
O çocuğa gelmedi Allah'tan.
E, korusana kardeşini. Kanka aradan geçer.
Ananı.
Çocuğa bırak gitti.
Bu topu niye attın lan?
Canım istedi.
Sen niye vurdun lan bana?
Hayır abi ben ananı.
Niye vuruyorsun lan? Çocuk depo attı sana, depo.
Demirhan senin bisikletinde bir parça eksik.
Lay lay lay.
Niye?
Parça eksikmiş kanka.
Niye? Niye?
Hangisi eksik diye bakalım.
Hani gözüm toz. Toz fışkırışı.
Verin oğlum şunu geri yerine koyalım. Salın.
Niye ya? Getir. Gel. Gel.
Bunu niye attınız oğlum?
Düt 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 düt. Ay kavurma.
Merhaba.
Gitme oraya, oraya tehlikeli böyle. Zaten bir iki üç teker oraya saplanacak, gidemeyecek hiçbir yere.
Tehlikeli bölge.
Orası yanlıştı bak. Buraya çıkamam.
Ellerin hareketini gördün mü? Bak buydu.
Vur vur vur.
Kanka onu yerine bırakın ya. Bak dedem sorar bak.
Yemin et.
Lanet olası kışkırtma bir türlü devam edemiyor. Hadi artık şunu devam.
Oy. Oy.
Oh. Sen kimsin lan?
Hayırdır lan sana?
Hayırdır oğlum?
Abiler kafa mı tutuyor sen?
Abi onu Efe attı.
Yukarıda o.
Abi onu Efe attı.
Benim suçum ne?
Ay su içeceğiz, hadi ver şunun kapağını.
Kanka vallahi bak su içeceğiz.
Vermiyorum lan.
Kanka cidden bak yemin ederim su içeceğiz.
Kanka o zaman bana yukarıdan getir ya.
İyi.
Yemin edin lan.
Yemin ederim Allah belamı versin ki bak su içeceğim.
Allah belamı versin.
Sen?
Ben de.
Bir bardak su içeyim.
Allah belamı versin de.
Gerisi umurumda değil.
Allah belamı versin. Hatta bardağı da ben kaptım.
Abi tamam.
Ben tutacağım.
Bak şey yapma. Üstümüze falan atma.
Emrah gelsene bir şey söyle.
Kesinlikle.
Tövbe tövbesi geçmez değil.
Tövbe tövbe geçmez.
Tövbe geçmez. Sen?
Tövbe tövbe geçmez. Abi bunu buraya ben koymuştum.
Sıra sıra doldurun. Bugün anası babası olsun.
Aman o kadar da değil.
Kanka benim de bende bir şey var.
Le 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 le. Le le le.
Tövbe tövbesi geçirmez dedim.
Ondan önce yaptım.
Özür dilerim, hızlı refleks. Neden bozuyorsun lan?
Tamam Allah belamı versin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar su içtik, umarım sıkılmamışsındır. Arkadaşlar bu çocuk azdı, kız varsa gelsin yani.
Salaklık yapma kardeşim.
Kardeşim bakarsın yorumlarda Uğur'un hala çok seksi diye yorum gelir yani.
Onu atsan atsan sen atarsın geri zekalı.
Yürü git lan. Bende bir tane hesap var, o da kanalım.
Emir hadi beni. Beni de arabanla götür.
Bende bir tane hesap var kanka, o da kanalım. Ani.
Arkadaşlar bu arada Çılgın Uğur kanalına abone olmayı unutmayın.
Sana yapmadım, sana yapmadım.
Bunu siz bu takipçiler Çılgın Uğur
Bak sana yapmadım.
Oğlum kamerayı çevir, kamerayı çevir.
kanalına da abone olun.
Çıldırdı mırık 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 mırık. Kameraya sakın tutayım deme onu.
Tamam sen kamerayı eline getiriyorum ama.
An
Emir.
Kameraya da tutsana lan yiyorsa.
Fıskiyeci <laughs> ananı. Tut lan hadi. Yemiyor değil mi?
Kanka sen elini şey yapıyorum.
Ananı. <laughs> Şerefsiz tuttu lan. Yiyorsa tut oğlum. Hayırdır lan. Gel lan buraya.
Kanka bak telefonum var full H D.
Kanka tut kanka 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 kanka. Yiyorsa tut oğlum.
Arkadaşlar bu arada bu kanalın takipçileri Çılgın Uğur kanalına da takip abone olmayı unutmayın.
Vermiyor. Artı Sprout diyerek kardeşim tut bakayım. Tut bakayım. Bir anda tut şaka. Ananı. Tut lan hadi, yemiyor değil mi? Yemiyor. Yem ananı. Topuk.
Yürü git lan çocuğun yanından.
Ya
Git git.
Çocuk,
koruyorum.
Tamam yürü git, ıslamayacağım ha.
çocuk arıyor oğlum.
Ayağımız ay. Ay. Ay buz gibi.
Kanka tepki verme, bir şey var mı?
Azıcık gibi.
Şşt, Demirhan.
He. Buralar ıslandı hemen.
Tut lan kamerayı yiyorsa.
Tamam Emir sakin ol. Emir, Emir sakin ol. Her şey geçecek.
Hadi kanki ya.
Geçici bunlar Emir. Emir sakin ol Emir.
Çok çocuk senden daha rahat.
Emir soruyor.
Şak şak.
Şöyle.
Face so many awesome ey. Hadi. Hadi lan.
Emir döndür bakayım direksiyonu.
Ağzımıza sıçtım moruk.
Kanka. Kanka gel. Tamam kardeş özür dilerim.
Nasıl kız abi?
Kardeş bana tut kamerayı.
Buyur.
Bu arada Demirhan'ın takipçileri Çılgın Uğur kanalımıza da abone olmayı unutmasın.
Yalan söylüyor arkadaşlar, bana döndürün. Asla abone olmayın arkadaşlar. Abone ol olduysanız bile yorumu şeye geri alın.
Yo, geri almayın.
Sponsorum değil yani.
Sponsoruyum.
Değil arkadaşlar.
<laughs>
Demirhan, bu vlog değil mi?
Not sponsored.
Söyleyelim mi kanka?
Neyi?
Hmm. Ya yeter lan söylüyorum. Sen lanet olası bir kışkırtmanın içindeydin. Ve devam ediyor.
Lanet olası.
Ve devam ediyor.
Lanetin lanet olası bir kışkırtmasının içindeyim.
Yiyorsa at lan onu üstüme.
Oğlum biz bir kışkırtma yaptık.
At lan.
O mu bize kışkırtma yaptı belli değil.
Bak şimdi bakın. <laughs> Bak yüz ifadesine.
<laughs> Gözüne kaçtı lan çocuğun.
Yiyorsa bana at lan onu.
Ha. Emir'in yüzünü yıkıyorum bir dakika. Ya su. Tamam bir dakika.
Yiyorsa bana dök lan kalanını. Kalanını yiyorsa bana dök lan.
Video durmadı ha şu an.
Tamam dur dur.
Demirhan video durmadı ha.
Neyse arkadaşlar. E, böyle daha çok kışkırtma gelmesini istiyorsanız,
Sen nereden biliyorsun? Gerçi söyledik bunu.
daha çok kışkırtma ya da challenge gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kime kışkırtma yapalım?
Her şeyi. Lanet olası bir kışkırtma hem de.
Bana.
Kışkırtma kime yapalım arkadaşlar? Onu söyleyin arkadaşlar yorumlarda.
Lütfen bana yapın.
Efe yazın, o yeter.
Sana yaparsak bilirsin moruk.
Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kapatma lan çocuğun seksi bakışını.
Kanala lütfen abone olun.
Efe yazın yeter.
Bay bay.